Biz müminler iman ediyoruz ki her şey sistem tümüyle kontrol altındadır ve bu kontrolü tutan, elinde tutan, var eden kimse sonunu da o getirecektir. وَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لَا تَأْتِينَ عَالِمِ الْغَيْبِ لَا يَعْزُبُ عَنْهُ مِثْقَالُ ذَرَّةٍ فِي السَّمَاوَاتِ. Ne göklerde ne de yerde onun bilgisinden bir şey gayip olmaz. وَلَا أَصْغَرُ مِنْ ذَٰلِكَ Ne de bundan küçük. وَلَا أَكْبَرُ Ne de bundan büyük. İlla fi kitabin mubin. Bunların hepsi bir mübin kitaptadır diyor Cenab-ı Hak. Sistem o denli kontrol içerisindedir ki bunların hepsi yazılıdır, belirlenmiştir. Biz bir şeyin belirli olup olmadığını merak ederiz. Evvela belirli ise bilgisini de merak ederiz ama bilgisini Cenab-ı Hak elimize vermemiş. Ama belirli olduğunu bize haber veriyor. Belirli olması bizim, belirli olduğu haberi bizim ne işimize yarar? Bizim çok işimize yarar. Bir gün sonrasının, beş gün sonrasının, bir milyon sene sonrasının, yüz milyon sene sonrasının biri tarafından biliniyor ve belirli olması ile bunun belirsiz ve meçhul olması arasında ak ile kara kadar fark vardır. Yaratan Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bunun belirli olduğu ve bir kitapta yazılı olduğunu sık sık Kur'an-ı Kerim'de bize haber verir. مَا أَصَابَ مِنْ مُصِيبَةٍ, İsabet eden bir musibet yok ki fil ardi ve la fi enfusikum, bu yeryüzünde olsun veya sizin kendi içinizde olsun. İlla fi kitab, bu ancak bir kitaptadır diyor Cenab-ı Hak. Demek ki olup biten olaylar dahi kontrol altındadır. Nerede hangi olay olacak? Nerede ne tür bir olay gelişecek? Hangi pencereden saksı düşecek? Hangi yolda kaza olacak? Nerede kayganlık olacak? Araba şarampole yuvarlanacak? Nerede deprem olacak? Nerede hangi musibet olacak? Nerede güzellik olacak? مَا أَصَابَ مِنْ musibetin, İsabet eden her ne isabet eden şey varsa bu musibeti illa olumsuz algılamayın. Musibe isabet eden şey olumlu olur, olumsuz olur, fark etmez. Dolayısıyla Allah musibetleri bilir ama diğerlerini bilmez şeklinde bir algıya kapı, kapılmasın. İsabet eden her ne varsa, kime ne dokunuyorsa, kimin başına ne geliyorsa olaylar ve olaylar zinciri olaraktan illa fi kitabin, bunlar bir kitaptadır diyor Cenab-ı Hak. Min qabli en nebra'aha, biz onları yaratmazdan önce, daha gerçekleşmeden önce belirlidir. İlla fi kitabin min qabli en nebra'aha inne zâlike alallahi yesir. Bu Allah için elbette ki kolay bir şeydir. Bu bilgi bizim ne işimize yarar? Hemen sonra gelen ayette likey la te'sev ala ma fatakum. Böylelikle kaybettiğinize üzülmeyesiniz.
Bir şeyini kaybettin, feveran ediyorsun, çok büyük üzüntü çekiyorsun. Kaybetmeyebilirdim duygusu için için seni kemiriyor. Ama ayette diyor ki üzülmeyesiniz diye bu bilgiyi veriyoruz. Bilgi ne? Zaten kaybedeceksin. Bu bilgi o üzüntüyü giderir. Veya bu bilgi ile artık o üzüntünün manası kalmaz. Zaten kaybedecektin. Çünkü bu bir kitapta yazılıdır daha yaratılmazdan önce. Adamın arabası çalınmış. O gün şuraya park ettim, o yüzden çalındı diye için için kendisini yiyor. Zaten oraya park edecektin. Başka şansın yok. Çünkü orası uygun hırsızın çalması için. O yüzden de senin oraya park etmen gerekiyordu. Cenab-ı Hak böyle takdir etti. İlla fi kitabin, bu bir kitapta yazılıdır. Bunun bilgisi. Sistem bu denli kontrol altındadır. O zaman şahıs geri dönüp şunu sorar. Benim önceden park ettiğim yere bir başka aracı, aracın gelip park etmesini Cenab-ı Hak benim arabam çalınsın diye mi gönderdi? Evet, aynen öyle oldu. Cenab-ı Hak onu başka bir nedenle de getirmiş olsa senin nedenin de orada ekliydi. Allah bir düğümde bir sebep ve bir sonuç çözmüyor. Allah bir düğümde istediği kadar sebebi düğümlüyor ve aynı düğümden istediği kadar sonucu çıkarıyor. Bizim gibi tek sebep tek sonuç çalışmıyor. Allah el-Hakim'dir. Her şeyi kontrol ettiği için olaylara tek tek bağımlı değil. Her şeyi aynı anda kontrol ettiği için tek düğümde sonsuz sayıda sebebi düğümleyip aynı düğümden sonsuz sayıda sonucu çıkarıyor. Sistem bu denli kontrol altındadır. Bunu bilmek müminlerde tevekkül bilincini oluşturur. Rabbim her şeyi kontrol ediyor. Nerede takatı geçen, iradeyi geçen bir şey varsa orada kul tevekkül içerisindedir. Yapacağı şeyi yaptığı andan sonra mütevekkil olur. Çünkü geriye kalan A'ya, B'ye, C'ye, D'ye kalmıyor, Allah'a kalıyor. Sistemi Allah kontrol ediyor. Müminler hayatı, başlangıcını, sonunu, içini, kabuğunu, dışını hep kontrol içinde olduğuna inanan kimselerdir. Böyle düşünmezseniz o anda iman da kalmaz. Çünkü bir inanışa göre onlar dediler ki Allah var. Kureyş müşrikleri de böyle inanıyorlardı. Yarattı. Uzunca zincir bir domino, domino taşının ilk başlangıç noktasına bir fiske vurması gibidir evreni yaratması. Sonra hangi taş düştü, hangisi hangisini tetikledi, kim yerde kaldı, kim ayakta. Allah çekip gitti, bunlardan haberi yok dediler. Yeryüzünde bir hayat bahşetti, çekti gidiyor, gitti, o büyük işlerle uğraşıyor. Bu tür ufak işlerle alakalı olamaz. Yeryüzünde kim ne yapıyor, Biz sistemimizi kendimiz kurmalıyız. Oturup kendimiz düşünmeliyiz. İyi olmalıyız, olmalıyız. Geleceğimizi kendimiz tayin etmeliyiz. Allah var ama bizimle alakalı değil. Bizimle bu denli yakın ilgilenmiyor. Yani hem Allah'ın var olduğunu ama sistemin aynı zamanda kontrol dışı olduğunu aynı anda öngören bir anlayış bu. Bu anlayışlar böyle basit birer temel gibi gözükse de bunların çok çeşitli sonuçları oluyor. Böyle bir anlayışa sahip olan insan hayatını ve hayat içerisindeki her türlü süreci kendi aklıyla denetlemek zorunda hissediyor. Sistem kontrol dışında, domino taşı hangi taş hangisini tetikliyorsa diğeri düşmüş oluyor. Kim kime vurmuş oluyorsa diğeri yıkılmış oluyor. Dolayısıyla güçlü olan ayakta kalıyor, sağlam olan hayatını devam ettiriyor, işini bilen yolunu alıyor gidiyor. Dolayısıyla zenginler işini bildikleri için, yolunu bildikleri için zengin olmuşlardır. Diğerleri şundan dolayı böyle olmuştur, falancalar bundan dolayı böyle olmuştur diye sistemi kendi içerisinde yol bulanın yolunu gerçekleştirdiği, atına binenin e, amacına, hedefine ilerlediği bir sistem olarak öngörür. Müminler böyle düşünmezler. Müminler her şeyin kontrol içerisinde ve belirli olduğunu, ecelin belirli olduğunu, hayat içerisinde ne tür nimetler verilecekse adedi, sınırı, sayısı belirli olduğunu, bunlar Rabbin her an takdir ve tayini ile gerçekleştiğini ve vaktiyle bir kitapta yazılı olduğu bilgisini taşırlar. İman kişide bu, bu bilincin oluşması demektir. Böyle bir Rabbe biz iman ediyoruz. Bunun dışında bir Rab, bunun dışında bir ilah zaten bize yetmezdi. Uzaklarda duran, baştan bizi yaratmış olan, şimdi bizimle alakadar olmayan, ben bugün ne yiyeceğim, başıma ne gelecek, onları bilmeyen, yani sonradan öğrenen bir ilah, ha dua dahi edemezdik. Çünkü başıma ne geleceğini bilmiyor ki bana mukayyet olsun, tedbir alsın. Dua kime edilir? Gaybı bilene, gücü olana, her an onun izni dışında hiçbir şeyin gerçekleşmediği bir kimseye. Dua böyle birine edilir. Böyle biri olmadığı zaman zaten ona dua da etmezdik. Lehu da'vetul hak. O yüzden duayı hak eden yegane zat odur. Bunlara sahiptir çünkü. Yere ne giriyor biliyor, ne çıkıyor biliyor. Parmağının ucuyla yeri azıcık koysan kaç santim girdi yerin içine doğru biliyor. Sistem bu denli kontrol halindedir ve her aşaması belirlidir. لِكَيْ لَا تَأْسَوْا عَلَى مَا فَاتَكُمْ. Dolayısıyla kaybettiklerinize üzülmeyesiniz. وَلَا تَفْرَحُوا بِمَا آتَاكُمْ. Allah'ın size verdiklerinizi, verdiklerine de sevinmeyesiniz.
Şımarmayasınız. Ben kendim elde ettim. Bu denli mal. Eğer bilirse ki kul, bunu zaten Cenab-ı Hak ben daha var olmadan önce takdir ve tayin etmişti. Bu kişiye şu denli servet vereceğim. Şu vesileyle şu işe bulaştırarak, şu işi öğreterek ve şu aşamada şöyle zengin edeceğim. Bunun zaten mukadder olduğunu bilirse o zaman kendinden bir şey bilmez, kendi marifeti olarak görmez bunu. Zaten de öyle değildir. Allah'ın Kur'an'daki ifadesiyle vermesinden ibarettir. Dolayısıyla da bu sevinmeye, bu e, şımarmaya değer bir şey değildir. Takdir olunmuş bir şey. Kendi çabanla, hünerinle elde ettiğin bir şey değil ki. Senden daha zeki, daha çabalı, daha hırslı, yığınla insan gördü bu yeryüzü. Beş kuruş sahibi olamadılar. Dolayısıyla ne üzüntüye, ne de kedere, ne de sevince mahal kalır. Her şeyin belirli olduğu bilgisine kullar erdikleri zaman. Bunların hepsi bir kitapta yazılıdır. Bir başka ayette Vallahu halakakum min turabin, Allah sizi topraktan yarattı. Thumma min nutfatin, sonra bir nutfeden. Thumma cealekum ezvaca, sonra sizi eşler yaptı. Eşler olarak tayin etti, böyle kıldı. Ve ma tahmilu min unsa, bir dişi hamletmiyor, yüklenmiyor. Ve la tada'u, ya da yükünü bırakmıyor ki illa bi'ilmi. Onun bilgisi dışında hiçbir dişi gebe kalamaz, bir cenin yüklenemez yahut hiçbir dişi onun bilgisi ve izni dışında ceninini bırakamaz, doğum yapamaz. وَمَا يُعَمَّرُ مِنْ مُعَمَّرٍ, bir kişinin ömür yaşaması, kendisine ömür ihsan edilmesi, وَلَا يُنْقَصُ مِنْ عُمْرِهِ, yahut ömründen kısılması, eksiltilmesi de ancak Cenab-ı Hakk'ın bilgisiyledir. Bunların hepsi illa fi kitabin mubin. Hepsi bir apaçık bir kitaptadır. Belirgin, seçik, böyle özlü cümlelerle yazılmış değil, detaylarına varıncaya kadar yazılmış belirli bir kitapta kayıt altındadır. Hepsi belirlidir. İlla fi kitabin mubin. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme yanılmıyorsam sahabeden Abdullah bin Mesud, Ya Resulallah bana vasiyet et dedi, bana bir şeyler nasihatta bulun dediğinde o bunu söylemiş. Demiş e'lem, başında kasem var Hazreti Peygamber'e ait, uksimu billahil azim tarzında, Allah'a kasem ediyorum ki diyor, e'lem bilesin ki enneme asabaka, sana isabet eden bir şey varsa, isabet eden şey lem yekun liyuhti'eke, seni şaşacak değildi. Ne kadar uzaktan gelirse gelsin, ne kadar tesadüfen sana gelip erişmiş olursa olsun, o sana gelip erişecekti. Seni şaşıracak değildi zaten. وَمَا أَخْطَأَكَ, seni şaşırıp giden de Tam sana gelirken bir nedenle senden uzaklaşan, teğet geçen şey de lem yekun liyusibake, sana isabet edecek değildi. Sistem bu denli kontrol altındadır. Her şeyin üzerinde adeta varacağı hedef nokta yazılı. Her şey bir miktar iledir. Allah her şeyi bir miktar ile yaratmıştır. Takdiri, vakti, süresi, kemiyeti, keyfiyeti, hacmi, miktarı, ağırlığı her bakımdan miktar geçerlidir. Belirsiz olan hiçbir tarafı yoktur. Çünkü el-alim olan Cenab-ı Hak bunları tayin ve takdir ediyor. Ve bunların hepsi bir kitapta, Kitab-ı Mubin dediğimiz bir kitapta yazılıdır.